Selam millet. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çekirdeklerimize, çerezlik çekirdeklerimize sıvı gübre atıyoruz. Sıvı gübre içeriğimizde neler var? Dekara 200 gram deniz yosunu, Milano Seavit diye. Dekara ortalama 150-200, 150 gram arası 3.20. Dekara da 50 ile 100 gram arası mikro gübre atıyoruz. Yanında da bir tane şey kattık, yapıştırıcı kattık. Çapa yaptığımız çekirdeklere çapa yapalı 3-4 gün oldu. Bugün ayın, hatta tarihi de söyleyeyim, 9 Haziran Çarşamba. Hava bulutlu. Şimdi yağmur öncesi sıvı gübre uygulaması yapıyoruz. Bir iki tur gittim, üçüncü tur başladık. Böyle suda böyle kahverengili deniz yosununun kahverengisi deniz yosunu çok kötü kokuyor. Çapa yaptıktan sonra çekirdeklerimiz muazzam derecede yeşil ve canlı gözüküyor. Onun haricinde böyle göstereyim. Mesela şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Şu an şurada göstereyim. Mesela önceden kuruya düşüp sonradan yağmur yağdıktan sonra çıkan çekirdeklerimiz var. İnşallah bunlar kendilerini geliştirirler. Bunların arası iki arası 60 santim, sıra üzeri ara 60 santim, sıra arası 45 santim. Yine havada bir değişik bir hava var. Yani %40 %50 yağışı gösteriyor. Yani ne yaptığını, meteorolojinin ne dediğini biz bile çözemedik. Ben başka ne dedim? Bu yeni çıkanları söyledim. Bunlar yeni çıkıyor. Yeni gelenler var. Genel durumumuz iyi. Ot ilacımız güzel çalıştı. Ot durumumuz neredeyse yok gibi, ara ara seyreklik yani çıkanlar var. Ama o da olur. Yapacak bir şey yok. Görüntü bu şekilde. İki tur gittim dediğim gibi. Çekirdek tarlamız muazzam derecede güzel. Ortalama tahmini bir süre söyleyeyim. Yani 10-15 gün sonra bunları sulamaya başlarız. Çünkü ara dar olduğu için boğaz doldurma yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü karıklayıp gittik. Ne boğazı dolarsa artık. Yani boğaz dolmadan kastımız bizim şeyin bitkinin kök kısımlarının daha rahat gelişebilmesi için çalışma yapmaktı. Çalıştık da çapamızı yaptık. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi uygulamaya geçelim. Holderimiz 1000 litre ama traktör küçük. Buna 650 litre falan su koydum. Öylece geldik. Düz 2 ile atıyorum. Evet, taktık.
Şöyle gidelim. Ortalama 16 gaz ile çok güzel bir ilaçlama oluyor. Biraz rüzgarla ara ara rüzgar çıkıyor ama genel durum iyi. Şöyle kanatları göstereyim. Arkası biraz ağır olduğundan ön çekme yapıyor, hafif kalıyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Bununla idare edeceğiz. Çekirdeğe bastı mesela. Arkada basanlar var ama çok nadir. O da olur. Zaten çapa yaparken de ezilenler oldu. Kendini toplayıp gelmiş. O dibinden kırılmadığı sürece kendini toplayıp yeniden geliyor. Onda da sıkıntı yok. Bunun motoru çekmesi kötü oluyor. Biraz daha yoruyor. Arkanıza bakma şansınız daha da azalıyor. Ortalama dekara 30 litre su kullanıyoruz. 600 litreyi 20 dekarda bitirmeyi hedefledik. İnşallah da öyle olacak. Evet, dönelim gayrı. Durdurmadan dönüyoruz. Çığınadıklarımız oluyor ama yapacak bir şey yok. Yani zaten yeterince sık ektiğimiz için pek aramıyorum onu. Rüzgar şu an çıktı da hani rüzgar azaldı, biraz çoğaldı. Arkaya doğru gidiyor. Allah'tan tarladan uçmuyor. Desem öyle de olabilir. Az indirelim. Bu sefer bura dedi. O kanada bakarken önünü kaydırdık.
Evet, güzel bir gübre uygulaması oluyor sayılır. Biraz daha rüzgar az olsaydı, daha henüz hiç rüzgar yoktu bir saat öncesine kadar. Şu an rüzgar biraz çıktı. Hani yağmur öncesi sıvı gübremizi uyguluyoruz çünkü yağmurdan önce sıvı gübreden yararlanma oranımız artıyor. Bitkinin yararlanması artıyor, öyle söyleyeyim. Bitki şu an aç, ne alırsa kendine kar, öyle bakıyor. Yani ben öyle görüyorum. Bitki de öyle görüyordur inşallah. Toprak yumuşadı ya, iyice kaymaya başladı zaten. Çapa yaptıktan sonra yani toprak yumuşadı, onu diyorum. Ulan bir kere de dümdüz gideyim be. Hoppa. Dediğim gibi havada rüzgar söz konusu olduğu için şu an geri bize doğru döndü. Ama öyle aşırı alıp götüren değil yani. Yine de gübre bitkiyle temas ediyor. Bu bizim için yeterli. Hani rüzgar bir kesilse, işimizi bitirsek bizim için daha iyi.
Da güneş geldi. Güneş geldi. Çekirdeklerimizin güzelliği süper. Şu an yandan baktığımızda süper bir görüntü. Havanın rüzgarı düşüktü ama şu an çok arttı. İçindeki su da bitti bitecek. Biz aha dur la, vitesin boşalmayı unuttuk. Evet, genel görüntü bu. Çekirdeklerimiz çok güzel. Ot ilacı kullanmanın faydası. Yine de otlarımız geliyor ama çok, yani diğer tarlalara bakaraktan bazı tarlalar hardal basmış geliyor. Bizim görüntümüz gayet güzel. Çekirdeklerimizin gelişimi de güzel. Evet, içinde ne kaldı ki? 20-30 litre bir su kaldı. Belki o kadar bile yok. Motor yamuk durduğundan. Mesela bakın. Yapraklar nasıl parlıyor. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anki parlaklık çok süper. Bitki bunu alır. Ve bundan sonra da bakın şu yapraklar falan çok süper parlıyor. Şöyle göstereyim. Parlıyor mu? Parlıyor. Şöyle hatta. Bakın parlaklık çok güzel belli. Bitki bunu alır. Bundan da yararlanır. Buna eminim. Aa, biraz sık. Ya sık gösteriyor daha doğrusu. 45 santim ektiğimizden sık. Yani şimdi normalde de 70 santim araya ekseydik. Bu sefer de sıra üzerine 45 santime düşürecektik. 40 santime, hatta daha sık ekenler var ama biz o kadar sık ekmedik yani. Sulamaya anca yetiştiririz diye biraz daha seyrek. Dekara ortalama yani saydığımızda 22 metrede ortalama 32, 33, 30, 29. Dekara 2900, 3000 tane bitki var.
Yani ara ara sıklık var. Mesela çok güzel çıkışlı olan yerler var mesela. Orada 3300-3400'lere çıkmış. Seyrek olan yerlerde mesela 3200, 3100, hatta 2800'ler. Yani bunlar da söz konusu. Bitkisi mesela aradan kaçan bir ot. Binde bir mesela diğer sıralarda yok. Burada bir ot gelmiş. Videonun burada sonuna geldik. Artık yani anlatacağım bir şey yok. Mesela burada da bu hastalık nedir bilmiyorum. Buradan kökünden kopmuş mesela. Üstünden mi geçtik acaba? Veya bir şey olmuş. Bu önceden olan bir şey. Yaprakları kurumuş. Zaten hastalanmış. Bakalım şöyle birini çekelim. Oo, burası baş yastık ya. Bayağı sert. Kopmasaydı iyi gelirdi de. Ya ben birkaç tane söktüm. Canavar otu şu an için yok. Bu tarlaya 4 yıldır çekirdek ekilmedi. 4 yılın sonunda ya 3 yıl veya 4 yıl yanlış olmasın. 4 yıl aradan sonra yine çekirdek ekildi. Bakalım bundan sonra ne olacak? Detayları zamanla buradan paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.